Buluşturuyoruz. Üstelik yuvamız Kadıköy'ümüzün önemli bir değeri olan tiyatrocu, yazar, sinemacı, oyuncu büyüğümüz kıymetli Sayın Müjdat Gezen'in adını taşıyor. Göreve geldiğimizde Nisan ayında burada sadece bir temel vardı, temeldeydi ama ciddi bir yatırımla ve tamamıyla öz kaynaklarımızla hızlı bir çalışmayla bugün bu yuvamızı hizmete açmanın mutluluğunu yaşıyoruz. Önemli belirtmek isterim ki yuvamız tüm kurallara uygun olarak inşa edilmiş güvenli bir yuvadır. Müjdat Gezen Çocuk Yuvası tam 1085 metrekare kapalı kullanım alanına ve yaklaşık şu anda içinde bulunduğumuz 140 metrekare bir bahçe alanına sahiptir. Yuvamıza gelen 2 yaşındaki çocuklarımız için 2 ayrı sınıf, 3 yaşındaki çocuklar için 2 ayrı sınıf, 4-5 yaşındaki çocuklar için 2 ayrı sınıf ve 6 yaşındaki çocuklar için 1 ayrı sınıf bulunmaktadır. 7 sınıfımız ve 106 çocuğumuza hizmet verecektir. Ayrıca gururla ifade etmek isterim ki alanında uzman öğretmenlerimiz çocuklarımıza İngilizce, satranç, görsel sanatlar, drama, müzik ve spor eğitimleri de verecektir. Sayın ilçe başkanlarım, sayın meclis üyelerim, sayın muhtarlarım, partimizin değerli katılımcıları, Hasanpaşa, Rasımpaşa mahallemizin değerli katılımcıları, sesimin ulaştığı herkes, hepiniz Sayın Müjdat Gezen, hepiniz bu güzel açılışımıza hoş geldiniz. Kadıköy Belediye Başkanı olarak seçildiğim ilk günden beri altını çizdiğim önemli konulardan biri çocukların mutlulukla ve sağlıkla büyümesi. Bugün açılışını gerçekleştirdiğimiz Müjdat Gezen Çocuk Yuvası da bu hayallerimizin bir yansıması. Biliyorsunuz Kadıköy Belediyesi çocuk yuvalarıyla fark yaratan bir belediye. Çocuklarımız ve aileleri uzman ekiplerimizce yönetilen yuvalarımızdan güvenle yararlanıyorlar. Bugün bu önemli hizmetlerimize bir yenisini daha eklemenin mutluluğunu yaşıyoruz. Şu anda 7 yuvamız ve 610 çocuğumuza Kadıköy Belediyesi olarak yuva ve kreşlerimizde hizmet veriyoruz. Bugün
Eşim Leyla'nın bir tek isteği vardı. Bir hayvan barınağı açmak. Onu ben başkanımla konuşacağım. Bir yer bulursa üzerine o inşaatı yapıp bu sokak hayvanları da öldürülmekten kurtulsun istiyorum. Bizim onlar da canlı. Tıpkı ağaç kesmek gibi, tıpkı bir çiçeği kopartıp atmak gibi Çok önemli bir şey bu. Hayvanları göz göre göre adalara, atalara sürmüşler. İstanbul halkı ulumadan uyuyamamış. Ama maalesef yakında, bence çok yakında inşallah Atatürk'ün lafı gerçekleşecek. Canınızı sıkmayın. Geldikleri gibi giderler. Tamam. Sağ olsun Leyla kız çocuklarıyla oğlan çocuklarına 100 parça kadar oyuncak almış. Biz onları ellerinden, yani ellerimizden ellerine hediye etmek istiyoruz.
Hocam. Müjdat Bey buradayız. Hocam. Hocam.
Ay.